Et, sağlıklı gıdalar arasında üretimi kolay, hoşa giden lezzette, iştah açıcı, doyurucu, yapısında hayati öneme sahip besin öğelerini yeterli miktarda içeren, bu nedenle beslenme bozukluklarını ve hastalıklarını kolaylıkla önleyen vazgeçilmez bir hayvansal besindir. Et deyince akla genelde kasap etleri gelir. Et, sığır, dana, koyun, kümes hayvanları, av ve deniz hayvanlarının yenilebilen kaslarıdır. Et, değişik türdeki kas liflerinin demetler halinde bir araya gelerek toplanması ile oluşur. Bir başka tanımla et, sağlıklı hayvanlardan elde edilen, taze veya tekniğine uygun işlenmiş, yenilebilir hayvansal dokuları ifade eder. Etlerin cinslerine göre sınıflandırılması. Kasap etleri: koyun, keçi, sığır, dana, oğlak, kuzu. Kümes etleri: tavuk, hindi, kaz, ördek. Av hayvanları: geyik, karaca, yaban domuzu, yabani tavşan, yaban ördeği, yaban kazı, keklik, sülün ve benzeri. Deniz ürünleri ve balıklar: Istakoz, karides, kerevit, yengeç, midye, istiridye, deniz salyangozu, ahtapot, kalamar, yağlı ve yağsız tüm balıklar. Sakatatlar: ciğer, yürek, böbrek, beyin ve benzeri. Rigor mortis yani ölüm sertliği. Kesimden birkaç saat sonra hayvanın vücudunun sertleşmesine denir. Miyoglobin. Vücutta kaslara oksijen taşıma görevini üstlenen ve kasa kırmızı rengini veren proteine denir. Bu programı izledikten sonra dana etinin bölümleri nelerdir? Kuzu etinin bölümleri nelerdir? Etlerin marinatları nasıl hazırlanır? Etlere uygulanan uluslararası pişirme yöntemleri nelerdir? Sorularına cevap bulabileceksiniz. Etin yumuşaklığı hayvanın cinsine, yaşına, beslenmesine, ara dokularının miktarına ve kesildikten sonraki dinlenme durumuna göre değişir. Genellikle iyi beslenmemiş hayvanların etleri ile hayvanın çok hareket eden yerlerinin etleri serttir. Bu nedenle hayvanın çeşitli yerlerinden elde edilen etlere göre pişirme yöntemi uygulanır. Etin yağlılık derecesi de yumuşaklığını etkiler. İyi beslenmemiş hayvanların etleri daha yağlıdır ve yağlı etler daha yumuşaktır. Genellikle hayvan yaşlandıkça etin yumuşaklık derecesi azalır.
Gerdan. Büyükbaş hayvanlarda boynun altındaki kemiksiz üçüncü kalite ettir. Kıyma, tencere yemekleri ve kavurma gibi yemekler için uygundur. Haşlama yani boiling ve sote usulü pişirme yöntemleri uygulanır. Kaburga. Sırtın iki yanında bulunan kemikli kısımdır. Kapalı kapta sos içinde pişirme yani braise ve fırında pişirme yani roti usulleri uygulanır. Kontrafile. Belin üst kısmından omurlara kadar uzanan kaslardan elde edilen yağsız ve kemiksiz birinci kalite ettir. Kullanıldığı yerler roast beef, biftek ve şiştir. Sote, ızgara, büyük parça halinde fırında pişirme ve az yağda pişirme yöntemleri uygulanır. Bonfile. Böbrek yatağından belin iki yanına uzanan iç yağlardan ve tendonlardan arındırılmış kemiksiz birinci kalite ettir. Hayvanın en iyi ve en yumuşak parçasıdır. Çok çabuk pişen bir kısımdır. Izgara, sote usulü ve fırında pişirme yöntemleri uygulanır. Kuyruk sokumu. Beşli but setinin yani tranç, yumurta, sokum, kontranuar ve nuar kuyruğa yakın olan kısmıdır. Birinci kalite ettir. Kullanıldığı yerler roast beef, tencere yemekleri, biftek ve kebaptır. Izgara, fırında pişirme, haşlama ve tavada pişirme yöntemleri uygulanır. Yumurta. Beşli but setinin içinde ortada olan parçasıdır. İkinci kalite ettir. İçinde sinirler bulunur. Kullanıldığı yerler tencere yemekleri, kebap ve kıymadır. Haşlama ve kendi suyunda pişirme yani braise yöntemleri uygulanır. Ayrıca döner imalatı için idealdir. Nuar. Beşli setin en yumuşak parçasıdır. Danada bonfile ve kontrafileden sonra en değerli kısımdır. İkinci kalite ettir. Çok az sinir taşır. Kullanıldığı yerler rosto, soslu ve salçalı yemek, kebap ve tencere yemekleridir. Fırında, haşlama, yağda kavurup sos içinde pişirme yöntemleri de uygulanır. İncik. Butun dize kadar olan üzerinde az et olan kısmıdır. İkinci kalite ettir. Kullanıldığı yerler salçalı ve sulu yemekler, kıyma ve fırın yemekleridir. Haşlama, yağda kavurup sos içinde pişirme yöntemleri uygulanır. Karın boşluğu. Karın bölgesidir. Daha çok haşlama, pişirme yöntemiyle pişirilir. Ayrıca kıyma için uygundur. Ön incik. Ön koldan çıkarılan kısmına denir. Kemikli dilimlenerek ossobuco yani İtalyan yemeği yapılır. Ayrıca frite yani bol yağda ve fırında yani roti pişirme yöntemleri için de uygundur. Döş eti. Üçüncü kalite ettir. Kullanıldığı yerler kıyma, tencere yemekleridir. Haşlama yöntemi uygundur.
Gerdan. Kuzunun makbul olmayan bölümleri olduğu için daha ucuzdur. En çok haşlamalarda ve et suyu çıkarmak için kullanılır. Kol. Ön bacakların üst bölümüne kol denir. Kuzunun bu bölümünden kızartmalardan çok kuşbaşı kesilmiş et yemekleri ve tas kebabı yapılır. Kürek. Kuzunun ön kol kemiği çıkarılarak elde edilir. Çeşitli kebaplarda, etli sebze yemeklerinde ve güveçte kullanılır. Ayrıca küreğin kemiği çıkarıldıktan sonra istenilen içlerle doldurulup fırında yani röti usulü pişirilir. Döş. Kuzunun en yağlı bölümüdür. Kemiksiz eti çok azdır, bu yüzden kemikli olarak parçalanır. Sebze ve kuru baklagil yemeklerinde kullanılır. Fileto. Kuzunun sırtındaki arka bölüm pirzolalığın devamıdır. Bu bölümde kaburga kemikleri bulunmadığından pirzola yerine fileto çıkartılır. Lezzetli kızartmaların ve rostoların hazırlanmasında kullanılır. Pirzola. Kuzunun sırtındaki ön bölümden çıkartılır. Bu bölümdeki kaburga kemikleri tek tek pirzola ya da kemiksiz pirzola yani külbastı olarak pişirilir. İncik. Koyun ve kuzunun paça ile but arasında kalan kaslı kısmıdır. Haşlama yöntemiyle pişirilir. Kaburga. Koyun ve kuzunun sırtından döşe kadar olan kemikli kısmıdır. Fırın yöntemiyle pişirilir. Et, tavuk ve benzeri ürünleri pişirmeden önce belirli bir süre sosun içerisinde bekletme işlemine marinat denir. Etlere hoş koku ve lezzet vermek için yapılır. Marinat sıvısındaki aromatik kokular ve tatlar yani bitkiler, baharatlar ve benzeri etlere geçerek istenen lezzet ve hoş kokuyu kazandırır. Et dokularının yumuşatılması için yapılır. Marinat sıvısında bulunan asitli maddelerin etkisiyle etin dokusu dinlenerek yumuşar. Saklama süresinin uzatılmasını sağlamak için yapılır. Et asitli ortamın yani sirke, şarap içine batırılarak buzdolabında birkaç gün saklanmak suretiyle kullanım anına kadar dinlendirilir. Bu uygulama genellikle av hayvanlarının etlerine ve kırmızı etlere yapılır. Çiğ marinatları hazırlama tekniği. Et kesilip hazırlanır. Marinat kabının içine aromatik malzemelerin bir kısmı koyulur. Marinat olacak etler kaba yerleştirilir. Kalan aromatik malzemeler üzerine serpilir. Şarap, sirke, konyak, sıvı yağ eklenir. bir litre şarap için sıfır nokta iki litre sirke, iki çorba kaşığı konyak ve üç çorba kaşığı sıvı yağ. Marinat edilecek etlerin tamamının sıvının içinde kalmasına dikkat edilmelidir. Üzeri kapalı olarak buzdolabında dinlenmeye bırakılır. Izgara etler yani sığır ve kuzu etlerinin şiş, bonfile, antrikot, biftek, kontrafile, pirzola ve külbastı kısımları, sıvı yağ, kekik, defne yaprağı, soğan suyu, karabiber, isteğe bağlı olarak özel baharatlar içinde iki saat ile iki gün arasında bekletilir.
Fırında yani roti çevirerek pişirme yöntemi. İri parçalar halindeki etlerin fırında hiç su kullanmadan yalnızca yağlanarak pişirilmesi yöntemine roti pişirme yöntemi denir. Sote pişirme yöntemi. Az yağ konmuş kızgın tavada kısa sürede pişirme tekniğidir. Genelde bu pişirme tekniğiyle pişen yemekler à la minute yani dakikalık veyahut five minute dishes diye isimlendirilirler. Etlerin ya da balıkların herhangi bir çeşit yağda karıştırılarak ya da daha iri parçalar şeklinde ise alt üst edilerek kahverengileşinceye kadar pişirilmeleri demektir. Az yağda yani poel pişirme yöntemi. Az yağ konmuş kızgın tavada pişirme tekniğidir. Etler için ızgara olmadığı zamanlar ızgaranın yerine kullanılan pişirme yöntemidir. Etler için ızgara taklidi yöntem olarak da isimlendirilir. Izgara yani grill pişirme yöntemi. Grill, yiyeceklerin kor haline gelmiş kömür ateşi üzerinde pişirilmesi yöntemidir. Günümüzde kömürlü ızgaraların yanı sıra gazlı ve elektrikli ızgaralar da kullanılmaktadır. Kömürlü ızgaralar kullanılacaksa meşe odununun kömürü kullanılmalıdır. Çünkü meşe kömürünün kalorisi yüksek olduğu için uzun süre ısı verir. Haşlayarak pişirme yöntemi. Blanching, bouilli, poché olmak üzere üç şekildedir. Yağda kavurup sos içinde yani braise pişirme yöntemi. Braise, et veya sebzeleri önce az yağda kızartıp sonra az miktarda bir sıvı içinde veya çeşitli soslar içinde veya içine konulan malzemelerin öz suları ile pişirilmesidir. Bu pişirme yöntemi sert etlerdeki kolajen yapıyı çözerek eti yumuşatır, yapısındaki jelatinin açığa çıkmasını sağlar ve et yemeğinin sosuna lezzet kazandırır. Buharda pişirme yöntemi yani etüv vapür. Buharda pişirme yiyeceklerin özel kaplarda suya değmeden sadece su buharında pişirilmesi yöntemidir. Bol yağda kızartarak yani frit pişirme yöntemi. Kızgın bol yağda pişirme tekniğidir. Bu teknik ile yiyeceği kızgın yağın içerisine daldırarak yiyeceğin üzerinde hızlıca gevrek bir kızarmış tabaka oluşturup yumuşak kalması sağlanır. Protein ve nişastanın birleşiminden ve sıcaklık tesiriyle meydana gelen kızarmış yüzey yiyeceğe ayrı bir tat vermektedir. Mutfaklarda etlerin değerlendirilmesi ve kullanılması ayrı bir önem taşır. Bunun için aşçının kasap etleri kapsamına giren sığır ve dana etini iyi tanıması, parçalarını ayırt etmesi, cins ve fark özelliklerini iyi bilmesi gerekir. Etlerin özelliğine göre yağlı oluşu, bağ dokularının az veya çok oluşuna göre çeşitli pişirme yöntemleri uygulanır. Kümes hayvanları besin değerleri bakımından etlere benzerler. Yalnız daha az yağlıdırlar ve buna bağlı olarak da enerji değerleri koyun ve sığır etlerine oranla düşüktür.
Kümes hayvanlarının beslenme şekli etlerinin besin değerlerini ve kalitesini etkiler. Kümes hayvanlarının pişirilmesi de etler gibidir. Hayvan yaşlandıkça eti daha sert olur. Bu bakımdan hayvanın yaşına göre pişirme yöntemi ayarlanır. Etlerde olduğu gibi balıklarda da kalite ve değerini belirleyen bazı unsurlar vardır. Bunlar genel olarak balığın türü, beslenmesi, yakalanışı, saklanması, taşınması ve tazeliğidir. Balıkta bağ dokuları azdır. Bu nedenle pişerken kolay dağılır fakat kısa zamanda pişer. Denizlerimizde balıklardan başka pek çok deniz ürünleri vardır. Bunların bir kısmı kabuklu, bir kısmı da kabuksuzdur. Bir diğer et çeşidi ise av hayvanlarının etleridir. Av etleri az bulunan, bu nedenle de kıymetli olan etlerdendir. Av hayvanlarının etlerinin hazırlanmaları ve pişirilmeleri için belli aşamalar vardır. Hayvanların bakteri üretmesini yavaşlatmak için ölmelerinden hemen sonra kanları akıtılmalı, iç organlardan temizlenmeli ve mümkün olan en kısa sürede asılarak bekletilmelidir. Bu programda dana etinin bölümleri nelerdir? Kuzu etinin bölümleri nelerdir? Etlerin marinatları nasıl hazırlanır? Etlere uygulanan uluslararası pişirme yöntemleri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Temel Mutfak Teknikleri ders kitabının dördüncü ünitesinde yer almaktadır.